Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem Müslümanlar, selamun aleyküm. Bugün sizlerle Elif B'deki ders bir, yani harfler. Türkçe'de olduğu gibi yirmi dokuz tane harf olduğu gibi Türkçe'de, Arapçamızda da yirmi dokuz tane harf mevcuttur. <clears throat> Bugün harfleri öğreneceğiz. Hazırsanız Allah'ın izniyle Eûzü Besmele ile başlıyoruz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elif, B, T, S, Cim,
Siz de söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Zad, Ta, Za, Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam, Elif, Ye.
Arkadaşlar, yani muhterem Müslümanlar, ders bir harfler konumuz bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Hayırlı